Yüzünde nur kalmaz. Güzellik için salonlara gidiyorlar, dünyanın parasını harcıyorlar, süt banyosuna giriyorlar, salatalık maskesi yapıyorlar, ürünlerden satın alıyorlar. Bir de bunlar çok pahalı ürünler. Dünyanın parasını veriyor, yüzüne süreceği şeyi o an sürüyor. Evet, belki güzelleşiyor. Bakıyor, oraya sürüyor, buraya sürüyor, çok güzel oluyor, aynaya bakıyor ama bir yüzünü yıkadığı zaman hepsi gidiyor kıymetli kardeşim. Bütün güzellik gitti, yine gerçek olan yüzü açığa çıktı. Madem güzelleşmek istiyorsun, o zaman namaz kılacaksın, namaz. 5 vakit abdestini alacaksın. Allah'ın huzuruna duracaksın. Ve kim güzelleşmek istiyorsa diyor, teheccüd namazına kalkacak. Teheccüd namazına kalkan kimselerin yüzleri çok güzel olur. Allah Teala Hazretleri yüzlerine nur verir. Sen hani uğraşıyorsun ya, şuraya böyle kırmızılık vermek için durmadan böyle habire böyle uğraşıyorsun, sürüyorsun. O kırmızı kırmızı bir şeyler var ya, yuvarlak açıyorlar onu böyle sürüyorlar böyle buralarına. Niye? Şurada kırmızı bir pembemsi bir şey olsun. İşte bunu teheccüd namazında elde edebiliyorsun. Bedava. Para da vermiyorsun. Çok para da yok. Hatta üstüne üstlük çok sevap kazanıyorsun. Bak, hem çok sevap kazanıyorsun, bedavadan da Allah Teala Hazretleri senin bu yüzüne, buralarına böyle pembemsi bir renk veriyor. Allah'ım Azze ve Celle her şeyin orijinalini elde edebilmeyi nasip etsin.